Cümleten selamünaleyküm canım izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün e, biz böyle gezmeye geldik. Eşim, kayınvalidem, kayınbabam, yani ailecek bugün biz buraya piknik yapmaya geldik. Hem gezelim dedik, hem piknik yapalım, hem de e, canım izleyicilerime böyle kendi gördüğüm manzaraları çekmek istedim. Ben sizlere hep kendi mahallemizden Hasan Dağı'nı gösteriyordum. Bir gün eşim beni götürecek diyordum. Bugün beni eşim getirdi sağ olsun. Gördüğünüz gibi canlarım, o çok merak ettiğim, her zaman hayran olduğum Hasan Dağı orada. Sizlere de şöyle bir gösterelim.
İnşallah başka zamanda üstüne çıkabiliriz, yanına varabiliriz.
Uzaktan çok mavi görünüyordu. İnşallah bir günde çıkılıyor mu Hasan oraya?
Bayağı yaklaştık. Çıkılıyor.
Yürüyerek.
Yok canım, arabayla çıkılıyor galiba.
Ha, hani ya yol yok ama.
Hiç çıkan gözükmüyor da vardır ya, var çünkü çıkanlar var.
Görüyorsunuz canlarım, çok güzel. Hasan'ımın isminden Hasan Dağı.
Evet.
Eşimin ismi olduğundan mı çok seviyorum acaba burayı? Bazen düşünmüyor da değilim yani böyle de. Burada da böyle çok güzel bir su varmış. Ben bilmiyordum burada böyle bu kadar e, bir şeyin olduğunu.
Göl var ya bildiğin.
Göl olduğunu aynen ben bilmiyordum. Çok şaşırdım görünce.
Evet. Ben gördüm birkaç kişi de, onun için biliyordum.
Burası Helvadere'nin sadece bir kısmı değil mi?
Ya bu zaten vallahi şu taraf büyük vardır ya, büyüktür.
Var mı devamı? Arkasında neyim yok mu evler? Vardır bence. Hı hı.
Baksana bu kadar değildir.
Buralara bir sürü yazlık yapılmış canlarım.
Ama şura çok güzel biliyor musun? Şu mevki var ya bu.
Evet, çok güzel.
Çok güzel, aynı böyle deniz gibi.
İç açıcı ya. İnsana böyle huzur veriyor bakınca.
Deniz gibi şey. Yani burada olacak ev. Al sana vereyim, devam et.
Şu e, ağaçların olduğu yer, suyu görüyorsunuz. Orası yeşil, şu tarafta mavi. Orası gökyüzünden almış rengini, burası da ağaçlardan. Sanki burası şey gibi görünüyor. Bataklık yeşil olur ya, onun gibi görünüyor. O tarafta mavi görünüyor. O dikkatimi çekti. Şöyle görüyorsunuz canlarım. Orada da bir sürü ağaçlar ekilmiş ama yukarıya doğru ağaç hiç olmamış. Hasan Dağı'na çıkarken. Orası çok mu soğuk acaba da olmadı diye düşünüyorum. Şu aralarda da hala karlar duruyor. yedinci ayın sıcağında biz burada kavruluyor. Orada karlar hala erimemiş. Bizim oradan da kamerayı yaklaştırınca gayet güzel gözüküyor karların hala olduğu. Şöyle bu gölün etrafını sizlere gösterelim. Artık bir de giderken şöyle mahalle aralarından çeker giderim sizler için. Ben gezdiysem sizler de benimle beraber gezin.
Ben de deniz kenarında güzel şarkılar söylüyorum arkadaşlar. İyi oluyor.
Evet, eşim de biraz sonra türkü söyleyecek burada. Ayşe'miz da bizim yanımıza geliyor. Ayşe, resim çekmeye mi geliyorsun yanımıza? <laughs> Şuraya şöyle üç katlı bir ev yapmışlar. Çok da güzel yapmışlar. Tam manzaraya karşı balkon koymuşlar. Şurada adam koyunları otlatıyor. Buralarda hep piknik yapılıyor gördüğünüz gibi canlarım.
Eşim de sazını getirdi. Bizim hep hayalimizdi şöyle manzaralı çok güzel bir yerde izleyicilerimize güzel bir parça yapalım diye. Bugün inşallah o hayalimiz gerçekleşecek. Düşen neyden?
Çok güzel. Sonra mı yapalım?
Gölgeye oturman mı sıcak ya.
Hemen şu taşın üstüne otur orada.
Başına güneş neydim geçer.
Değil mi? Şurada.
Şu aşağı inelim mi Hasan?
Nereye sonra mı?
Nereye otursak ki? Şu taşa oturduğunu düşün hele.
Oradan da şu.
Nasıl sence?
Orada güzel de. Ben de şöyle otur şöyle Hasan Dağı'na karşı çekersen daha güzel olur.
Onda şöyle otururuz, oradan alırız, olmaz mı?
Hangisini? Şura mı diyorsun?
Şunu değil bak, o yuvarlak taş var, gördün mü? Gölge tam ora.
He.
Gidelim mi?
Vallahi bilmiyorum.
Nasıl güzel gözüküyor Hasan.
Şuraya oturalım ya şöyle bir.
Güneşe. Yavaş düşen neydim? Ben nasıl ineceğim ya?
Sen şuradan gel.
Hadi bakalım başlayalım. Eşimin kanalından buradan nasıl bir video çektiğimizi iz... Yılanı görüyor musunuz?
Hayır.
Bak şey yapışmış, görüyor musun?
Hmm.
Ben bu sene ilk defa yılan görüyorum.
Hmm.
Görünüyor mu? Neredeydi lan yılan? Tam da orada.
Orada.
Hmm, duruyor.
Aman.
Suyu lan o herhalde.
Aynen.
Bak bak kaçtı.
Ama ne yılan olursa olsun vallahi korkunç.
Kaçtı.
Kaçtım Ayhan.
Hmm.
Kaçırdın çocuğu. Düşeceksin oğlum, yavaş.
Cansu gel.
Bunlar içinde çıkanlar ne ki şunlar?
Bunlar çiçek.
Bilmiyorum ki şöyle gel yani.
Abam ben buradan inebilirsem gelirim.
Cansu vallahi ayağın tellik kaygan biliyor musun?
Hey Ayhan. Bismillahirrahmanirrahim.
Şuraya geçin de düşün.
Çekimimizi
Orada değil Ayhan orada iyiydi lan. Gölge oluyor. Yanına şuraya böyle.
Şuraya mı?
sonra devam edelim artık.
Tamam öyle.
Hasan'ın oturduğu yerde gösterim de.
Ben de şimdi şey
<laughs> Canlar sizler için nelerle uğraşıyor görüyorsunuz. Sizlere güzel bir video çıkarabilmek için.
Halime kız çay aşağı gidiyor. Kaşıyla gözleri gel gel ediyor. Haydi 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 da ediyor aman. Kardeşleri yanı sıra gidiyor.
Usul boylarına kurban olayım. Sen oyna da boylarına bakayım aman. Gerdanına liraları takayım vay vay. Halime'nin çayda buldum izini. Aldım yaşmanın öptüm yüzünü. Haydi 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 da yüzünü vay vay. Ben de sevdim o zalimin kızını. Usul boylarına kurban olayım. Sen oyna da boylarına bakayım vay vay. Gerdanına liraları takayım aman. Bu parçamızda siz değerli izleyicilerimize armağan olsun.
Ağzına yüreğine sağlık diyelim o zaman.
Bugün de böyle oldu. Helvadere'deyiz, geziyoruz. Bakalım şöyle dolaşaraktan gideceğiz köyümüze doğru. Bayağı dolaştık.
Şöyle hep beraber gezerek gidelim hadi o zaman.
Evet arkadaşlar, bura nereye Hasan?
Vallahi Helvadere çıktı da bura Ihlara olması lazım. Ihlara burası şu an.
Köyümüze doğru gidiyor.
Ha evet, Ihlara'ydı bura.
Evet, Ihlara burası. Ihlara'dan köye doğru gidiyoruz. Güzel evler var mesela, bak şu ev çok güzel bak.
Ihlara güzel.
Ay çok güzelmiş Hasan bu ev. Pullu gibi yapmışlar dışına.
Çok güzel olmuş. Şu da güzel bak.
Ihlara Vadisi bura.
Bunlar herhalde yurt dışında kalanlar, bizim köylüler baksana.
Ha. Yurt dışı, yurt dışından falan gelirseniz gezmeye misafirimiz olursanız sizi buralara gezdirecek.
Selamünaleyküm dayı. Ihlara'da çok güzel gezi, gezilecek yerler var. Evet, şu evler çok ya, şu güzeller ya. Şu evdekiler acayip sırayla.
Şu güzel evler çekele baba, nasıl güzelmiş ya.
Bari baba şuna ya. Öldüm ya, öldüm ya.
Ay.
<laughs>
Yuvarladan böyle yaptırırsa.
Vallahi değil mi? Şunun gibi olacak bari şuna.
Bunlar hep birbirine bakarak yapmış herhalde. Güzel olmuş.
Ama hepsi de güzel. Bu sıradaki evler var ya.
Hepsinin modeli de değişik. Hepsi ayrı bir şey yapmaya çalışmış.
Güzel olmuş.
Şu biraz eski sistem bunlar.
iki bin üçte yapılmış.
Ihlara Vadisi dediğimiz yerde üç yüz küsür merdiven iniyor aşağı böyle. İnerken kolay oluyor, çıkarken de bayağı bir tırmanıyor. Buraları gezmenizi tavsiye ederiz.
Hı.
Ara. Niye otuz beş bak.
Gördünüz mü?
Burada park var, çocuk parklarında.
İşte buraya tek gittim. Hmm.
Ihlara Vadisi Selime, Güzelyurt, Narlıgöl, Derinkuyu.
Buraları hep gezeceksiniz inşallah.
Buralar hep turistik yerler. Biz de buraya ilk defa geldik. Buraya Ihlara'ya geldik de.
Taş.
Baba orayı açın çekin. <laughs> Bura çok güzel çünkü bak
Açıyormuş, tamam, çek.
Açtın mı?
hele. Biz kimle anne Rukiye ablamla mı geldik bir de buraya? Hamza eniştem bizi gezmeye götürdü ya.
Ora bura mıydı da?
Bura bura. He buraydı.
Ya inmemiş bu o zaman değil mi?
Şöyle bakın da aşağı nasıl bayır aşağı iniyor.
Buradan indik Hasan aşağı, şurada kazanem yapacağız hatta. Eniştem ipi kızdı adamlara.
Hmm, baksana.
Bizi oradan çilek aldı onu yedik.
Ne kadar duvar çekmişler vali, o adam yerinin önüne vali şöyle şekilde yukarı.
Şu duvarı.
Çok güzel yapmışlar.
Dağa, o dağa kayar diye yapmışlar bunu.
Afgan.
Korkunç bir yer arkadaşlar. Burada kışın ne? Bizim burada bizim burada kar olur bilmiyorum.
İnmesi biraz sıkıntı kışın burada.
Karda ne düşünemiyorum yani burada.
Şöyle şekilde baba vadinin arasında.
Burayı çekelim aşağı.
Ha, vadi buradan geliyor mesela. Bak ben de ilk defa gördüm burayı. Koyun içinden o vadi buradan geçiyor.
Şu eski evlerin evde hani
Buralara boş olacaksın, gezeceksin. Şu var.
Tam tarihi değil ama buranın var ya. Biraz sonraki yapılanlar.
Ha,
Eski ya buna baksana bu bina tabii ya.
Eski mi? Ama gerçi şunları var mı?
şu aşağı tarafta bayağı var eski ev.
İşte Hasan işte yani demiş koyun evler gibi.
Şunlar değil mi? Esas yoksa yıkarlar değil mi
Evet.
Yani
buraları?
Tabii canım.
Ha.
bu yolda bunu durdular.
Yoksa kaldır da buraya baksana. Bari evin içinde şey bitmiş ha. Evin içinde dal bitmiş.
Kemer baksana aynı oraların görmesi aynı bak bak süslemesi.
Bak şu karşıya bak. Şuraya var ya şu adam nasıl yapmış orayı. Kedi var.
Dur dur.
İnternet mi bitmiş baba? <laughs> Müjdeli haber hep birden verelim.
Anne bakalım kayanın şişi şey yapmışlar bak hele.
Sen tanetten sen de çıkmaz. Dur dur baba.
Allah Hasan al.
Yok ben alırım.
Allah Allah.
Şu yukarı.
Burası da merkezmiş.
Niye açmadın ya?
Şurada çok güzel cami var da.
İşte aslında. Ihlara'nın.
Burada da böyle tarihi evler hala duruyor bak.
Camide nasıl şey koymuş bari? Kimse bilmedi ya.
<coughs> Ayhan o camiyi bir çek hele. Orada bir tane cami var bak, görünmüyor. Ne yazıyor?
La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Hala her, her köyde böyle bir oymalar var biliyor musun?
Aynen. Eskide yaşayanların evleri hep bayağı.
Yo karşı evine baksana eski oldu.
Hmm. İşte burası çarşının da
Hasan ekranı da böyle koydum. Bak hele sen değiştiriyorsun.
şu tarihi evin bak hele çatıda nasıl balkon yapmışlar ya.
Hasan da şeysini koyduydum. Bizim orada pek açtığımdan belli olmamış.
Siz kaç hissesiniz?
Bir gerçekten çok var.
Yakup Emin nasıl? He.
Mangalı koy.
Ben bir şey aldım ya
İçelim sen iç.
Al al.
ya.
Var var.
Al Serkan.
Bir daha suyu verdin mi?
Ah.
Elmas iki liraymış. Fıstık aldım.
Ama nasıl olmuş?
He.
Ama nasıl soğumuş orada bir soğuk su içemedik.
Yıllar işte soğuk su içemedik diye.
Elmas daha içeceğim bundan. Hasan al dondurma.
Yok belki doymazsın.
Yok ben yemem dondurma.
Yo yo ona yasak.
Can sen yedin mi? Girdin mi sen?
Dur ben şuradan azıcık çekeyim de öyle alayım.
Suyunu aldır ama.
Vallahi altı tane aldım. Gidiyor gidiyor oğlum.
Şu bayırı çıkarken.
Aa, senin var mı? Anne al kız. Oğlum ben vallahi yemem. Boğazım ağrıyor. Şurada sesim değişti. Bak hele. Bir tane gidiyorum. İki.
Tırman yok, tırman yok.
Ondan bir gram çıktı.
Anne sen bunu al bakalım arabayı rampayı çıkıyor.
Ee bak.
Araba zorlanırken ta ben zorlanıyorum sanki.
Elmas şunun havası ne güzel.
Tamam çek.
Çok büyük rampa çünkü.
Beraber bırakın canım.
Kışın iyi kayılırmış buradan Hasan.
Baya araba geldi mi alttan?
<laughs> Ondan sonra kayan bacım.
<laughs>
O zaman mezarda kaya.